Star İşığı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Maraşlı dizisinin 22. bölümünde Nevzat Mehmet İnce dosyasına kendi fotoğrafını koyar. Savcı Tolga Nevzat'ı sorguya çeker ama istediği bilgilere ulaşamaz. Savcı Mehmet İnce dosyasına daha fazla kafaya takmaya başlar. Hurdacı ve Savaş Mehmet İnce dosyasının Savcı Tolga'da olduğunu öğrenir ve almak için bir plan yaparlar. Hurdacının Tolga için tehlikeli planları vardır. Maraşlı artık Mahur ve Zeliş'i buluşturmak zorundadır. Zeliş ile bir konuşma yapar. Neden Maraşlı gibi konuşmak zorunda olduğunu Zeliş'i anlayacağı gibi anlatır. Akşam yemeğinde Mahur, Maraşlı ve Zeliş buluşurlar. Maraşlı mümkün olduğunca az konuşmaya çalışır, tedirgindir. Zeliş Mahur'a babasının Mehmet İnce olduğunu anlatacak mıdır? Yeni bölümde tüm bunların cevabını bulacağız arkadaşlar. Pazartesi günü heyecanla beklemedeyiz. Güzel bir bölüm olacağı benziyor. Maraşlı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar.